Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere nasıl görev yaparak günlük otuz lira, kırk lira, elli lira veya ee, aktifliğinize göre daha fazla para nasıl kazanacaksınız bunlardan bahsedeceğim. Göstereceğim site arkadaşlar gerçekten Türkiye çapında en büyük görev sitesi ee, ve gerçekten en fazla kazandıran görev sitesi diyebilirim. Şimdi e, burada daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sitemizin ismi Param Olsun. Açıklama kısmında sitemizin linki bulunmakta. Sitemize geldiğimiz zaman böyle bir kayıt olma bölümü var. Buraya adınızı, soyadınızı, mailinizi, telefon numaranızı, şifrenizi, cinsiyetinizi ve e, sözleşmeleri onaylayıp arkadaşlar kolay bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Ve e, dediğim üzere arkadaşlar Param Olsun sitesi Türkiye'nin en büyük görev sitesi. Şimdi ben de hesabıma girişimi yapayım. Buradan geri gelelim ve giriş yap kısmına tıklayalım. Evet arkadaşlar, sitemize girişimizi yaptık. Şu anda sitemizdeki bakiyemiz iki yüz dört T L ve bugün pazartesi, yani ödeme günü. Bugün sizlerle birlikte ödeme alacağız ve sizlere ödeme kanıtını göstereceğim. Aşağı doğru geldiğim zaman burada klasik görevler bölümü var ve yüz on dört klasik görevden on sekiz lira kazanabilirsiniz. Yani şu anda yapmaya başlasanız, e, sadece bu saatte on sekiz T L kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bonus görevler kısmı var. Burası da gördüğünüz üzere aktif ve istediğiniz kadar aşağıya gidebilirsiniz. Çifte kazançlı görevler var. Burada da arkadaşlar bir görevi iki kere, e, yapmanızı sağlayan görevler bulunmakta. Bu da çifte kazanç görevlerinden birisi ama şu anda görev bulunmamakta. E, Param Olsun nasıl kullanılır? Burada altı adet video var. Yani pardon dört adet video var. E, hesap nasıl eklenir, görev nasıl yapılır, ödeme talebi nasıl yapılır, genel bilgilendirmeler. Telegram kanalına buradan katılabilirsiniz. Uygulamayı da Play Store üzerinden buraya tıklayarak indirebilirsiniz. Sizlere bu dört videoda anlatılan her şeyi bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle görev yapmanız için, e, siteye hesap eklemeniz gerekiyor. Yani buradan klasik görevler bölümüne gelelim. Instagram görevini yapmanız için arkadaşlar hesaplar bölümünden Instagram hesabınızı eklemeniz gerekiyor. Yani yeni hesap ekle deyip Instagram veya istediğiniz şeyi seçip arkadaşlar buradan hesabınızın kullanıcı adınızı doğru bir şekilde girmeniz gerekiyor. Hata yaparsanız, e, görevlerinizin hiçbiri onaylanmaz. Buraya Instagram hesabınıza giriyorsunuz. Hesabımı ekle diyorsunuz. Ve arkadaşlar bunlar onaya gönderiliyor. Böyle bir hesap var mı yok mu? Varsa hemen onaylanmış kısmına geliyor. Yoksa da reddedilen kısmına gönderiliyor arkadaşlar. Hesabınız onaylandıktan sonra, yani Instagram hesabınız onaylandıktan sonra burada istediğiniz kadar Instagram görevini yapabilirsiniz. Ee, benim tavsiyem ilk girdiğiniz zaman bütün e, kategorilerin hesaplarına eklemeniz ve ilerleyen zamanlarda hiç uğraşmamanız. Ve sitede arkadaşlar böyle güzel etkinlikler yapılabiliyor. Mesela e, geçtiğimiz ay Eylül ayında e, referanslarımızdan yüzde otuz kazanabileceğimiz bir etkinlik yapılmış ve bu da bütün kullanıcıların hoşuna gideceği bir etkinliktir. İlerleyen zamanlarda böyle ve daha iyilerinin yapılacağını düşünüyorum. Burada ortada bir bölüm var. Burada referans kısmından arkadaşlarınızı davet ederek gerçekten çok fazla para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, referans kısmı öyle basit bir kısım değildir. Referansla davet ettiğiniz her kullanıcıdan onda bir, onda ikilik bir kazanç sağlayabiliyorsunuz. Kanıtlar bölümü bulunmakta burada. Kanıtlar bölümünden onaylanmış, bekleyen, reddedilen bölümleri görebilirsiniz arkadaşlar. Veya bekleyen de incelemede veya bekliyor olarak ayrı bir bölüm bulunmakta. Burada destek bölümü var ve videolar bölümü var. E, videolar bölümü aynı yere geliyor. Destek bölümünden ise e, herhangi bir sorunuz olduğu zaman yeni talep oluştur bölümüne tıklayıp yeni bir talep oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ve son bölüm olarak sıralama kısmı bulunmakta. Sıralamada günlük, haftalık ve aylık olarak gördüğünüz üzere etkinlikler yapılıyor. Burada gördüğünüz üzere rütbeler var. Pargold veya Parment. Bunlar ne demek arkadaşlar? Hemen sizlere gösterelim. Benim mesela rütbem Paro. Tüm rütbeler kısmına tıklıyorum. Ve burada arkadaşlar benim Paris rütbesine erişmeme sadece iki bin dokuz yüz doksan görev kalmış. Tüm rütbeler kısmına tıklayalım. Ve burada arkadaşlar rütbeler olarak Paro, Paris, Parment ve Pargold olarak dört tane rütbe bulunmakta. Ve arkadaşlar az önce gördüğünüz Pargold rütbeye sahip olan kişiler toplam on bin görev yapmış arkadaşlar. Yani en az on bin görev yapmış kişiler e, Pargold rütbesini alıyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir adet YouTube görevi yapalım. Çünkü benim YouTube hesabım ekliydi. Hemen geliyoruz, burada YouTube görevi buluyoruz. YouTube yorum görevi var, on kuruşluk. Hemen gidiyoruz, açıklamaları arkadaşlar okuyoruz. Evet arkadaşlar, açıklamamızı okuduk. Burada, burada arkadaşlar e, görev verenin de bir notu bulunmakta. Bizim yorum yapacağımız video bu ve herhangi bir link yok. Biz hemen e, YouTube'da aratıp bu videoyu bulacağız. Yani bulması da gerçekten çok kolay. Buraya zaten yazılmış. Burayı kopyalıyoruz. Görevi üzerine al diyoruz. Onayla. Aldığınız görevi arkadaşlar on beş dakika içerisinde yapmanız gerekiyor ve görev adresi varmış aslında. Yani direktmen gördüğünüz üzere. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sessiz bir şekilde bu video izleniyor. Biz de bu video izlenirken güzel bir yorum yapıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu hemen hemen bir dakika izledik. Böyle e, izlemeniz de sizin için yararlı olur. Yorumlarınız spama vesaire düşmez. Ben de şarkı gerçekten başarılı olmuş, tebrikler adında bir yorum yaptım. Hemen burayı bu şekilde ekran görüntüsünü alıyoruz ve buraya kanıt gönder kısmından kanıtımızı gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, kanıtımızı seçtik ve kanıtı gönder tuşuna tıklıyorum. Evet arkadaşlar, kanıt başarıyla gönderildi. Şimdi bir görev yaptık. Sizlere de nasıl görev yapılacağınızı gösterdik. Burada hemen göreve tıklayıp yapmıyorsunuz. Görevi üzerinize alıyorsunuz ve on beş dakika içerisinde yapmanız gerekiyor.
Hemen aşağı doğru inelim ve sizlerle artık nasıl ödeme alınacak bunlardan bahsedelim. iki yüz dört liralık bir bakiyemiz var. iki yüz liralık bir ödeme talebi oluşturacağız. Hemen buradan ödeme talebi oluştur bölümünden otomatik olarak eklediğiniz Papara hesabınıza ödeme yapılıyor. Buradan sildiğiniz zaman ödeme hesabı, yeni ödeme hesabı ekleyebilirsiniz. Şu ana kadar aldığım ödemeler gördüğünüz üzere on bir, yüz elli, on dokuz lira olarak bir on bir de burada bulunmakta. on lira, on bir lira ve on bir olarak arkadaşlar ödemelerimiz burada bulunmakta. Ben de hemen ödeme talebi oluştur tuşuna tıklıyorum ve gördüğünüz üzere ödeme talebiniz başarıyla oluşturuldu diyor. iki yüz dört liralık bir ödeme talebini verdik. Ödememiz hesabımıza geldiğimiz zaman, e, videoyu tekrardan başlayacağım ve ödeme kanıtını buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki yüz dört lira altmış dokuz kuruşluk ödememiz, e, tamamlandı olarak gözükmekte. Ödeme kanıtını hemen sağa koydum arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz. Papara üzerinden iki yüz dört liralık ödememizi almış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizler de daha fazla böyle para kazandıran sitelerin, e, videosunu çekmemi istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Telegram kanalımızın da grubumuzun da linki bulunmakta. Oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.